Pop sokette birbirinden güzel yeni desenler. Bunlar damla baskı, unutmayın. Canlı renk. Şu renklere bakar mısınız? Pop soket böyle satılır. Standıyla beraber. Standını biz size hediye ediyoruz. Siz satıyorsunuz. Hepsi birbirinden fazla. Hepsi ayrı ayrı renkler. Adetli olarak stoklarımızda. Standıyla beraber. Stand.
Şimdi önemli bir konuya değiniyorum. Bu da sizler için önemli olduğunu düşünüyorum. Şu an piyasada oil'in bin bir türlü çeşidi çıkmış. Yani oil diyorlar, rubber diyorlar. Aynı ürünün farklı farklı şeyler var. Şimdi bizde şu detay önemli. altı tane canlı renkler var. Oil'de kalite çok önemli. Bizdeki birinci kalite. Bunu iddia ediyorum. Bakın tek parça, burada çizgi yok. Bakın ne renkse o renk. Bakın içi ne renkse dışı o renk. Çizgi mizgi yok. Kalite demek bu birincisi. İkincisi, alıyorsunuz oili, götürüyorsunuz, satıyorsunuz. İki gün sonra müşteri geliyor, soyuldu. Öyle bir şey yok, garantili soyulmaz. Birinci kalite full model. Bugün ne çıktı? X-Max, X R. Hepsi stoklarda, iPhone dördünden X-Max'ine kadar bütün modeller adetli bir şekilde. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Oil'i alıyorsunuz. Aldınız, götürdünüz, taktınız. Yok tuşu basmıyor, yok soyuldu. Yok işte ya bizde tek marka tek poşet altında vitrininizde garantili bir şekilde. Ben istiyorum ki vitrininiz görseli tek olsun, kalitesi yüksek olsun. Fiyat da zaten ben uygun satıyorum. Şüpheniz olmasın, her zaman her zaman şu an adetli bir şekilde oilimiz hep vardır. Güncel ilk çıkan eski modeller dahil. S üç minisine kadar Casper'larından Huawei'sinden hepsi stoklarımızda adetli var. Oil'de ödün vermeyin. Çünkü en çok sattığınız ve her modelde aldığınız ürün oil. Bunda kalitede ödün vermeyin. O yüzden yok. Geldi. Ne geldi? Ayna. Ayna ayna söyle bana. Senin modan hiç geçmez mi? Gerçekten bu aynanın modası hiç geçmiyor. Neden? Yıllardır satıyoruz. Halen daha çok talep var, getirdik. Sade ayna. Üç tane rengi satıyor. Ne yaptık? Çizilmesin diye bunların üstünde gördüğünüz gibi jelatini var. Kaldırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi aynalı silikon. Şu anda gold, rose, gri olmak üzere üç renkten tüm güncel modellere şu an stoklarımızda. Şundan emin olabilirsiniz. Aynaya şu an talep çok fazla. Piyasada yok. Biz bunu tekrar getirdik. Yıllardır satıyoruz ve stoklarımıza girdi. Fiyatı ithalat. Evet saygıdeğer müşterilerimiz. Ürün sezonunda satılır. Yazlık ürün var, kışlık ürün var. Piyasada olmayınca talep gören ürün var. Piyasada olmayan yenilik olan ürünler var. Şimdi biz bunları takip ediyoruz. Şu anda sezonu geldi. Neyin sezonu geldi?
Taşlı, yüzüklü, aynalı. Ürünün sezonu geldi. Şu anda yeni güncel modelleriyle biz getirdik şu an Çin'den. Biz ne yaptık? Bu önceden satıyorduk, vardı ama biz şu an bir değişiklik yaptık. Görüyorsunuz ürünün bereketini burada. Aynalı, bunun paketi bu şekilde. Aynalı, taşlı ve yüzüklü. Bunu yapıştırabilirsiniz telefonun üstüne. Yapışkanı var, yapışkanı kalitelidir. İster altına ister üstüne. Müşteriye bunu istediğiniz fiyata verebilirsiniz. Bunu ayrı satabilirsiniz veya sade böyle verebilirsiniz. Bunu istemeyenler olabiliyor. Biz bunları düşündük ve bunları bu şekilde yaptık. Bunu yapan biziz. Bu kadar detaya giren yok. Ve gördüğünüz gibi ürün kalitesi çok yüksektir. Aynı zamanda stand oluyor. Ayna sezonu açıldı. Yaz, kışın çok satıyor aynalı ürünler. Şu an yeni güncel modellerde standlı olan aynalı model listesi burada birazdan geliyor. Ürünümüz gerçekten çok kaliteli, başarılıdır. Şu anda stoklarımıza girdi ithalatçısı olarak. Biz işimizi severek yapıyoruz. Sektöre yenilik getirmek için elimizden geldiğince mücadele ediyoruz. Biz yine yenilik yaptık. Ne yaptık? Bu sefer Apple Store'da satılan ürünün altı silikon, altı kapalısını da yaptırdık. Bu gördüğünüz ürün Apple Store'da satılan ürün, gördüğünüz gibi. Bunun kutusu bu şekilde. Yine aynı Apple Store'da satıldığı gibi asma yeri var. Arkasında yazı yok. Tek farkı Apple Store'dakinden tek farkını söylüyorum. Logosu yok. Ve altı kapalı. Ve en güzel özelliği üstünde beş D nano. Gördüğünüz gibi on iki tane rengi var. Arkası ne renkse önündeki beş D nano da o renk. Şimdi biz bunun yapışma kalitesi çok kaliteli olduğundan şüpheniz olmasın. Birazdan size onun videosunu da atacağım. Biz bu sektörde ciddi emek veriyoruz. Kimseyi taklit etmeden kendi fikirlerimizle, işimizi severek ve başarılı olmak için mücadele ediyoruz. Birazdan diğer ürün Apple Store'da satılan ürünün aynısının yaptırdığımız ürünün, az önce reklamını yaptığım ürünün ön camını, nano camını yapışma kalitesini göstereceğim. Ayarlıyoruz. Ayarladık. Ve bıraktık. Bakın görüyorsunuz. Kendi kendine yapışıyor. Görüyorsunuz. Kalitesi birinci sınıf. Nano camdır bu. beş D nanodur. Bu kalitesi çok yüksek. Birinci kalite olan bir camdır. Kapak kalitesi de çok yüksektir. Leke, boya, çiz, makyaj malzemesi tutmaz. Bayanların aradığı özellik. Şimdi bunda on iki tane renk iPhone'lar X, X S, X R ve altı altı Plus yedi yedi Plus olarak stoklarımızda. Bunu da Türkiye'de ilk kez biz getirdik. Adetli olarak stoklarımızdadır. Ee, bu mal gerçekten uygun fiyat. Bizde üç yüz altmış geldi. Hepsi birbirinden yeni, hepsi birbirinden çok satan. E, granit kapağımız şu anda adetli olarak beş rengiyle, bütün modelleriyle, güncel modelleriyle stoklarımızda. Bu kapakta üstünde jelatin var. Çizilmesin diye çıkarabilirsiniz. Çıkarınca çok parlak oluyor. Gördüğünüz gibi biz bunu çok fazla sattık bir dönem ve şu anda tekrar getirdik adetli olarak bütün modelleriyle. Ardından aynalı kapak getirdik biz. Ardalık aynalı kapakta bu yeni aynalı.
Bizde aynalı taşlısı var, düzü var ama bu daha farklı. Yanları silikon, biraz daha korumalı, farklı bir tasarım bir ürünü. Aynalı bu sezon satacak. Kışın her zaman satar aynalı. Bunda da gördüğünüz gibi model listeleri birazdan gelecek. Ve dünya resmi bunlar biliyorsunuz X S, X, X Max ve e, iPhone, aynı zamanda Samsung ve Huawei'lerde de var. Bu bir simgedir. E, bunlarda da gördüğünüz gibi dünya resimleri var. Bunlarda da birazdan model listeleri gelecek. Baseus biz bunu yıllarca sattık. Halen de satıyoruz ve yine de satacağız. Bunlarda da yeni modeller X S Max ve diğer modellerin hepsi yenilendi. Adetli olarak stoklarımıza girdi. Bu çok sattığımız bir ürün ve en çok seveceğiniz bir ürün köşeli silikon. Bu köşeli silikondaki farkını ne? Onu ben size söyleyeyim. Darbe önleyici, ip takılabilir ve bu silikonun en güzel özelliği, bu silikonda şurada gördüğünüz gibi delikler alttan değil üstten. Sesi daha çok gür çıkarıyor ve farklı, bu yeni tasarım ürünü bu silikon. Çift hoparlör yapıyor ve köşelidir. Darbe önleyici, kalın silikon, başarılı, su gibidir. Hayırlı işler, yeni mallarımız adetli olarak stokta. Sonunda Air Force'un birebir aynısını Türkiye'ye ilk getiren biziz. Hiç şüpheniz olmasın. Çünkü daha yeni çıkmış. Hemen uçağa attırdım ben. Yetiştirdim. Ses kalitesi aynı. Gidiş geliş mükemmel. Kablo kendi şarjı, içinden çıkan kendi şarjı orijinal kablodur. Onu da söyleyeyim bu arada. Her şeyle orijinaldir. E, kablosu, e, ses gidişi gelişi ve bundaki en güzel özelliğin böyle yapınca kapatıyorsunuz, böyle yapınca açıyorsunuz. O özelliklere de sahip. Şarjı çok gidiyor. E, fiyatının da çok uygun olduğunu da söyleyeyim. Ekmek kazandıracak, size para kazandıracak bir üründür. Gönül rahatlığıyla satabilirsiniz. Bunun arkasında ben duruyorum. Biz denedik, bayıldık. Mükemmel. İlk defa böyle. Piyasada çok ürün var. Biz o ürünleri satma taraftarı değiliz. İşte gördüğünüz gibi buradan telefonu açıp konuşabiliyorum. Şu anda konuşuyorum. Alo. Ses kalitesi şu anda mükemmel. Kapatıyorum. M P üç. M P üç müzik din-, mü-, dinleyebiliyorsunuz. Şu anda kulaklıktan size geliyor ses. Böyle yapınca duruyor. Böyle yapınca devam ediyor. Müzik de dinleyebilir, M P üç de dinleyebilir. Mükemmel bir ürün, başarılı, hayırlı uğurlu. Evet sevgili müşterilerimiz, yeni mallarımız geldi. Çok çeşidimiz var ama şu dönem patlama yapan ürün oyun konsolları, P U B G oyun konsolları tek siyah beyaz olmak üzere fazla çeşidimiz var ve tam takım olmak üzere. Şu gördüğünüz tam takım ateş kolları, oyun kolları, hareketli kolları gördüğünüz gibi böyle görüyorsunuz. Ben oynamasını pek beceremiyorum ama ürünler kalitelidir. Gördüğünüz gibi hem kollarıyla ateş etme ve hareket etme sensörlerin içinde yedek çıkıyor bir tane daha. Şu anda stoklarımıza girmiştir. Adetli ithalatı bize aittir. Uygun fiyat, kaliteli. Kaliteli olduğundan hiç şüpheniz olmasın. Fiyat olarak mücadele ederim. En uygun fiyatı bizde. Unutmayın. Hayırlı işler. Birazdan yeni ürünler, resimler, videoları geliyor.